Merhaba sevgili Oğlak Burcu, umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşım. Evet, sizin için kapattım bu fincanı ve şu an videosunu açan arkadaşım. Güneş, Ay ve yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşım. Sizin için çekiyorum bu videoyu. Desteklerinizi bekliyorum sizlerden. Bu videoların devamının gelmesini istiyor musunuz? O zaman lütfen yorumlarda buluşalım. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi çok merak ediyorum. Ben burç burç video çekiyorum. Yani sizler de bana fikir verirseniz videolarımın içeriğiyle ilgili ben de o şekilde bir değişiklik de yapabilirim. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli, çok kıymetli. on beş Nisan haftası için çekiyorum. Haftalık çekiyorum biliyorsunuz videolarımı. Haftalık çekmemi istiyor musunuz? Bu şekilde devam edelim mi sizlerle? Bu sizi mutlu ediyorsa bu şekilde devam edeceğim. Sizlerin kararı çok önemli. Evet, neyse haliniz, çıksın falınız diyerek sizin için niyetlenip kapattığım bu fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Değerli Oğlak Burcu, evet sizin için evet göstermek istiyorum falınızı. Dilerseniz her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, buradan beni takip edebilir. Katıl butonundan kanalıma destek olabilir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğenebilir, yorum yazabilirsiniz. Paylaşabilirsiniz dilerseniz videolarımı ailenizle, sevdiklerinizle. Düşündüğüm bir kişi var. Adım atsam mı, atmasam mı? Yani böyle hep iki arada bir derede gibisin. Adım at. Cevap gelecek size. Hem de hızlı bir şekilde, bekletmeyecek karşıdaki kişi. Teknolojiyle yaptığım bir iş var. Ya da belki bir hobim var. Ya da teknoloji, bilgisayarla vakit, vakit çok geçiriyorsun Oğlak Burcu. Yani e, biraz e, memnun etmemiş aslında ne yapıyorsan. Bir hobi mi, mesleğin mi? Ama bu hafta bir teklif alacaksınız. Güzel bir teklif alacaksınız. Ya tekrar dönüş yapacaksınız bu hobinize ya da mesleğinize. Yarım bırakmış gibisiniz. Çalışmalarınızı yarım bırakmışsınız. Tekrar dönmenizi sağlayacak bu alacağınız güzel haber sizi hareketlendirecek. Bir anahtar kayıp. Oğlak Burcu, bu evinizin anahtarı mı, arabanızın anahtarı mı? Ama bu anahtar çok önemli sizin için. Bu hafta bu anahtarı kaybedecek ve uzun bir zamanda arayabilirsin. Hemen bulamıyorsun. Sözlerinize bu hafta dikkat edin Oğlak Burcu. Sözleriniz, ne söylerseniz gerçekleşebilir.
Yalnızsanız, şu an aklınızda hiç kimse yoksa, belki uzun süredir yalnızsınız. Bu kişi eski bir kişi değil, eski bir ilişki değil, yeni bir kişi geliyor. Kısmetiniz sizi buluyor, hiç merak etmeyin. Siz bulunduğunuz yerde yere geliyor. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. O hanımefendi ya da beyefendi sizi bulacak. Geçmişte bazı acılar yaşanmış ilişkilerde. Onun mükafatı aslında. Hane içerisinde, yani ya evliliğinizde ya da ilişkinizde, aile içerisinde belki istenmeyen bir gelin ya da bir damat mı var? Ya da bu sizin geliniz damadınız mı? Bir gerginlik yaşanıyor. Bir uyum problemi var. Aile içerisinde konuşulmayanlar konuşulacak. O yüzden bu hafta lütfen sakin olun Oğlak Burcu. Sözlerinize dikkat edin. Sonrasından pişman olacağınız sözler söylemeyin. Bakın kalabalık var. Bir insan topluluğu var çünkü. Kalabalık içerisinden sıyrılıyor gibisiniz. Sözleriniz, kelimeleriniz bir ok gibi birçok kişiyi incitebilir Oğlak Burcu. Kiminle görüşmüyorsunuz? Kardeşlerinizle mi görüşmüyorsunuz? Ama bu görüşmeyi yapmanız gerekiyor bu hafta. Bu görüşmeyi yaparsanız şu an ilişkimde sorun yaşıyorum diyor musunuz? Ya da evliliğimde problem yaşıyorum diyor musunuz? Bunun nedeni bu. Aile içerisinde yaşanan gerginlik, sürtüşmeler aslında ilişkinize de yansıyor. Belki eşinizin ailesi ya da sevgilinizin ailesi de olabilir. Ama bu kişilerle görüşmeniz gerekiyor Oğlak Burcu. Konuşmadan hiçbir şey halledemezsiniz ya da gerçekleri öğrenemezsiniz. Birileri birbirine küsmüş ama ikisinin de ya da üçünün de birbirinden haberi yok gibi. Olaylar büyümüş sadece. Bir organizasyona katılıyorsunuz. Çok büyük bir organizasyon. Düğün, nişan, söz mü? Bir parti mi vereceksiniz? Çok eğlen eğleneceksiniz. Eğlenceli bir ortam, güzel bir davet. Çok keyifli. İyi ki de katılmışım diyeceksin Oğlak Burcu. Uzun süredir belki de böyle bir organizasyon içerisinde bulunmadın. Ama bu organizasyon aslında seni kendine getirecek. Yüzün gülüyor. Şu an stresli bir zaman geçiriyorsan da o stresini orada bırakacaksın. Eşinizin ailesinden kalanlar var. Bu bir tartışma mı yaratıyor aile içerisinde? Bu mu neden? Mal mülk meselesi mi? Maddi meseleler mi? Ama merak etmeyin, bu barışma, bu konuşmadan sonra her şey halledilecek. Çok e, güzel bir e, paylaşım olacak. Adaletli bir paylaşım olacak. Aklınıza bunlarla ilgili takılan sorular varsa bir adalet e, eksikliği yok bu paylaşımda. Herkese adil bir şekilde paylaştırılıyor. Bakın pasta çıkmış.
Bir iyilik yapmışsınız bakın burada. Ya da iyilikler yapmışsınız. İyilikleriniz konuşulacak bu hafta Oğlak Burcu ve bundan dolayı da hürmet göreceksiniz. Bir para meselesi var. Borç mu aldınız, borç mu verdiniz? Bir yalan var. Yalan söyleyen kişiler var bu parayla ilgili. Bu sizin özel hayatınızı, aile hayatınızı, iş hayatınızı, belki de öğrenciyseniz okul hayatınızı bile çok etkilemiş. Yani kafanız bununla ilgili çok karışık. Ya isteyemiyorsunuz verdiğiniz borcu ya da alamıyorsunuz. Ama bu hafta bir görüşme olacak. Bir de bir mesaj, ufak da olsa bir mesaj ya da bir telefonla bir görüşme var. Ve bu konuyu hallettikten sonra aslında çok da ferahlayacaksınız. Belki de birine bir söz verdiniz. Destek olurum, maddi destek. Bunu yapamadınız. Onu sözünüzü yerine getireceksiniz bu hafta. Yani hayatınızdaki kişinin bir ilişkisi olduğunu mu düşünüyorsunuz? Böyle korkularınız mı var Oğlak Burcu? Eşinizin, sevgilinizin ya da nişanlınız ya da sözlünüzün, hayatınızda değer verdiğiniz, sevdiğiniz bir beyefendi ya da hanımefendi şüphe duyuyorsunuz. Ve tartışma yaşıyorsunuz bu hafta. Bu konuyu açıyorsunuz. Ve ağzından bir anda aslında her şeyi kaçırıyor. Kelimeler gerçeğe doğru götürüyor her şeyi. Sizi gerçeğe götürüyor. Ve aslında öğrenmek istediklerinizi onun ağzından duyacaksınız. Biraz üzülebilirsiniz Oğlak Burcu. Ama kısa bir süre içerisinde toparlayacaksınız. Şüphelerinde haklısın. Evladınla ilgili bir mesele var. Bu mesele ne? Seni kuşkuya düşürmüş. Oğlun ya da kızın. Yani gerçekleri anlatmadığını düşünüyorsun ya da hayatıyla ilgili eksik şeyler anlattığını düşünüyorsun. Ama puzzle'ın parçaları tamamlanıyor artık. Her şeyi olduğu gibi anlatacak. Onun hayatına, onun hayatıyla ilgili her şeyi öğreneceksin. El ele tutuşmuş insanlar var burada. Yani soğukkanlı davranırsanız aslında bu hafta sinirlerinize hakim olursanız hayatın tadını çıkaracaksınız Oğlak Burcu. Çok eğleneceğiniz ortamlarda olacaksınız, güleceksiniz.
Hayatınızdaki kişi mi sizden borç istedi? Ya da onun borçlarını mı kapatmaya çalışıyorsunuz Oğlak Burcu? Ya da nereye borç açtığını mı düşünüyorsunuz? Merak mı ediyorsunuz? Neye harcama yaptığını? Onları da öğreniyorsunuz bu hafta. İşinizin çevresinde çok yanlış insanlar var sevgili Oğlak Burcu. Onu kandırmaya çalışanlar. Bundan haberdar olacaksınız aslında. Yani işini mi bırakmaya çalışıyor? Yani bir değişiklik yapmak istiyor hayatında ve bu değişikliği çevresi, sosyal çevresi sağlamaya çalışıyor. Ama onların etkisine çok kalıyor eşiniz. Ve bu yüzden de yanlış, hatalı kararlar, adımlar atabilir. Yani onu engellemek isteyeceksiniz bu hafta. E, evde bir gerginlik var, evet. Yani bu evdeki gergen, gerginlik eşinizle ya da evladınızla ilgili olabilir. Sevgili Oğlak Burcu. Bir de I ya da İ harfi var ama bu kişi kim? İsminde ya da soy isminde I ya da İ harfi olan kişinin de size çok güzel haberleri var. Sizi mutlu edecek haberler getiriyor Oğlak Burcu. Aslında bu haberlerde e, şu an e, neyi düşünüyorsanız, neye odaklandıysanız onunla ilgili. Belki de niyetinizle ilgili. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın efendim. Esenlikler diliyorum herkese.